Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 20-23 Mart için olacak. 20-23, 20, 21, 22, 23 Mart bu haftanın son 4 günü için açılım yapıyorum. Bakalım Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için bu 4 gün nasıl geçiyor, neler öngörülür. Evet, 20-23 Mart Akrep Burcu, Yükselen Akrep Burcu. Evet, başlıyoruz. Ay. Ay kartımız bilinçaltı korkuları keşfetmek. Bilinçaltı, buradan görüyorum bazı Akrep Burcu bilinçaltı bir korkularınız var. Bunları hala keşfedilmemesi. Bu korkular yüzünden hayatınızda bazı duraklama yaşadınız. Hayatınız ilerlemediğini gösteriyor. Ve kartlarımız diyor ki burada bir ipucu veriyor size. Bu korkularda bul diyor. Neyle korkuyorsun? Seni engelleyen neydi? İlerlemekten, hayatını geliştirmekten ne geliyor? Bunu bulduğunuz zaman bundan kurtulabileceğinize ve bir hayatınızda bir ilerleme olacak. Korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareket etme içgüdüsü. Ay kartları burada ne gibi olaylar, gece olayları o bahsedebilir ya da anne, annelik ilgili olaylar, anaç duyguları, bak yüzük. Evlilik konuları, sadakat, bağlılık, evlilik korumak. Buradan görüyorum bak ay kartı bize korkular, evlenmeye mi korkuyorsun? Evlilik ilgili korkular var senin. Ne demek terk edilme ya da bazı görüyorum evli olduğu kişiyle karşına bir güven sorun var. Güvenmiyorsun ve birbirinize karşı çok fazla dürüst değilsiniz. Çünkü ay kartı diyor ki birbirinize karşı yeterince kadar açık değilsiniz. Demek ki bir şeyi gizliyorsunuz. Ve maneviyat diyor. Bulunduğu durum bak dua et. Dua et. Meditasyon yap. Sakinliğe hüküm sürüyor. İçinde bulunduğu durumu diyor ilahi sistemi bırak. Bak bu korkularla kendi yüzleşemiyorsun. Başına çıkamıyorsun. Bu korkuları Allah'a sığın diyor. Korktuğu şeyler Allah'a sığınıyorum de. Ve burada her şey bak halledilecek. Evet, senden sakladığı başka bir yüzü hayatı var. Bak gerçekten bir korkulu bir gizem var. Burada sırlar saklanıyor. Gizlilik, gizemli bir kişiyle sırlar açığa çıkabilir. Ya da senin bir sırlar var. Ya da partnerin bir sırlar var. Çünkü burada yüzük, evlilik meseleleri var. Bir şey saklandığını göz ya da senin bir sırlar var. Bunlar bilmiyorum ben. Bir şey bak Allah ilahi sisteme bırakmanız gerekiyor. Sığınmanız gerekiyor. Çok bir değişik bir durum. Bunda bak bazı durumları var demek ki bir gizemler var ya da karşındaki kişi sende bir şey saklandığını bunu hissediyorsun ama bunu açığa çıkartamıyorsun. İlahi sisteme bırak her şeyi. Ne bileyim ne durumunda olursa ol.
Evet, şimdi sağlık durumu ve enerjiniz. Önemli bir olaylar, iş, para ve ilişki. Bakalım sağlık ve enerjiniz kılıç yedilisi. Kılıç yedilisi arkadaşlar, enerjiniz arkadaşlar, bak size öyle söyleyeyim, kaçış var. Kaçış. Ne demek? Sorumluluklara kaçıyorsunuz. Bazı konularla bak, özellikle sağlık ilgili kendinizi kandırıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize kaldırmayın. Ne demek? Bir şey yanlış yapıyorsunuz. Bak sağlık ilgili. Yanlış besleme, bilmiyorum, yasak olan yiyecek, içecek içiyorsun bak senin için. Ve buna kendine bak bir bahane buluyorsun. Her zaman bir kendinize bahane bulduğunuz için kendinize bir türlü savunmalar. Ama bu kendinize kandırıyorsun. Kimseye değil, kendinize kandırıyorsunuz. Kendi vücudunuzu, kendi sağlığınızı kandırdığınızı düşünüyorsun ama aması var çünkü böyle sistem işlemiyor. Bak böyle sistem işlemiyor arkadaşlar. Önemli bir olay. Aziz kart. Önemli bir olay, maneviyat ilgili bazı olaylar olabilir. Aziz kartı bu bir uzman da gösterebilir. Bu birbiriyle bir kişiyle bir şey danışacaksınız, görüşeceksiniz. Bu kişi size bir akıl verecek. Ya da manevi ilgili değişimler. Bak dua ediyorsun, meditasyonlar yapıyorsun. Evet, burada çünkü ikinci kart maneviyat çıktı ve önemli bir olay senin için burada maneviyat. Bu 4 gün için en önemli maneviyat olsun. Dua edeceksin, meditasyon yapacaksın. 4 gün onun için ayrılacaksın. Ve dedim, bu çıkamadığınız durumlar varsa bunu ilahi sisteme bırakacaksınız. Hadi çıkamıyorsun, maneviyat olsun. Bir de bir uzman, bu kişi ayrıca bir uzman, bir öğretmen, bir hoca olabilir, akıl hoca. Bu kişiyle iletişim, mesela evlilikle ilgili sorun varsa gideceksin, bir evlilik uzmanına gideceksin, psikiyatra, psikoloğa gideceksin, bu kişiyle yardım alacaksın. Çünkü buradan görüyorum bir eşiyle, partneriyle biriniz aranızda çok fazla gizem var. Çok birbirinize karşı açık değilsiniz. Ve artık bazı konularda kabul etmek gerekiyor. Kaçmamak yerine gidip bir uzmandan bir yardım alacaksınız. İşler, güneş kartı. İşler güzel ilerliyor arkadaşlar. Güneş kartı burada 4 gün içinde iş ilgili sorun varsa bu sorunu çözeceğinizi, bütün sorunu, bütün problemleri halledeceğinizi görünüyor. Ve güneş kartı burada yeni bir başlangıç her zaman bize vaat işaret ediyor. Güzel bir aydınlık bir başlangıç. İş konusuna bak, pozitif olun arkadaşlar. Pozitif sayesinde bak şansınız açık olacak. İş ne olursa olsun bunu her zaman pozitif tarafa görün. Böyle pozitif sayesinde işi gücün de iş rast gidecek.
Para. Para kupa kızı, burada para ilgili bir haberler. Bilgi, önemli bir bilgi, seni mutlu edecek bir haberler para ilgili. İlişkiler bakalım, bak ilişkiler de kupa beşlisi bak. Ayrılık, üzüntü ama bak birine ayrıldıysa tamamen bitme de gösteriyor. Tamam bitmedi. Bütün köprüleri yıkmadınız arkadaşlar. Ayakta duran bak bu iki kupa daha duruyor. Üç kupa kırıldı ama iki kupa daha hala, demek ki aranızda bir sorun var. Ama bütün sorunları hala bütün ne demek? Bütün köprüleri yıkmadınız. Aranızda demek ki tekrar bir araya gelebilmek için bir aranızda bir şey, ayakta duran bir şey bıraktınız ve bu ayakta duran sayesinde, ayakta duran şeyler sayesinde bunu için bir araya getirebilirsiniz, gelebilirsiniz diyor. Kupa beşlisi birileri için pişmanlık olabilir. Ya da bak bu da geçmişinde yaşadığınız bazı olaylar hala seni etkiliyor. Ya da sen birini geçmişin, partnerin geçmişini çok fazla kafana taktığını gösterebilir. Bak herkesin farklı durumu, ben burada olabilecek durumları söylüyorum. Ya da bak seni geçmişi yaşadıklarından pişmanlık var. Senin ya da partnerinin, ya da sen partnerinin geçmişini fazla takmışsın. Ya da ayrılık, üzüntü, ama bunu görüyorum. Tekrar her şeyi tamamen yıkmıyorsunuz ve bunu yıkmayan şeyler, ayakta duran şeyler sayesinde tekrar bir araya gelebileceğinize. Yeter ki olumsuz düşünmeyin. Dua edin, meditasyon yapın. Ay, Perşembe, Cuma ve Cumartesi, Pazar. Perşembe günü nasıl bir gün? Burada tılsım şövalyesi. Burada sıradan bir gün, rutin bir gün arkadaşlar görünüyor. Para ilgili. Burada ayrıca bak böyle sağlamca olmanız gerekiyor. Sağlamca her konuda, her yerde sağlamca olmanız, sağlam kararlar, sağlam işlerle içerisine girmelisiniz. Böyle bir gün, yavaş bir gün. Ya arası acele istemiyor sizden, acele etmeyeceksiniz. Düşüneceksiniz. Bu arada bazı şeyler iptali de olabilir. Bak gecikmeler. Bugün bak çok bu şövalye çok yavaş. Bu at durduğu için bazı duraklama da olabilir. Cuma günü güzel bir gün. Burada yıldız kartı. Umudunuz kaybetmeyin. Umutları veren bir gün <laughs> görünüyor. Onun için arkadaşlar ne için üzüntü çektiyseniz, ne bak bu üzüntü gösteriyor. Bu üzüntüyle bak artık üzüntünüz de bitti ya da bitecek gösteriyor bak. Üzüntünüz bitecek, bu kart size bir umut veriyor yine. Onun için yeter ki olumsuz düşünmeyin, yeter ki olumlu düşünün bak. Cuma günü güzel bir gün. Fiziksel bir değişimler yaşayacağınız bir gün görünüyor.
Rahatlayacağınıza ve geleceğinize dair planları yapın. Evet, cumartesi günü arkadaşlar biraz aksilikler görünüyor. Bazı aksilikler olabilir. Bak bir dedim fiziksel değişimler yaşayacaksa bu fiziksel değişimler arkadaşlar biraz sorunlu. Mesela yorgun, başın ağrısı gibi olabilir. Bak bir gün <coughs> sağlık ilgili. Bazı dedim küçük bir aksilikler olabilir. Ve evet kılıç cuma günü, pazar günü de çok stresli görünüyor. Cuma hafta sonu nedense çok stresli görünüyor. Bir yokluk, pişmanlık gibi duygular içerisindesiniz. Çok fazla düşündüğünüzü. Evet, biraz başı ağrısını, psikolojik gibi değişimler görüyorum burada. Bu hafta sonları. Akrep burcu. Şimdi kartlara soru sorun. Evet, hayır soru cevap yapacağız. Evet, sorunuzu aldık. Şimdi cevabına bakacağız. Evet, 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Bir kartı seçin. Bir buradan başlıyor. Parmağım koyduğu yerden bir başlıyor. İstediğiniz kartınızı seçin. Evet, kartını seçtiyseniz başlıyoruz. Birinci kartı hayır cevabı. İkinci kartı hayır cevabı. Üçüncü kartı evet cevabı arkadaşlar. Sadece üçüncü kartı seçenler evet cevabı aldı. Evet arkadaşlar, açılımımızı burada sonlandırıyorum. Size güzel ve sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Sizden desteği bekliyorum. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.